Arkadaşlar merhaba. Ee, Injective Protocol videosuyla, e, projesiyle ilgili hızlı bir video yapmak istedim. Ee, gerçekten bu proje hala yolun başında ve inanılmaz e, önemli bir proje. Projeyle ilgili hızlı hızlı size bazı e, bilgiler geçeceğim ama baştan söyleyeyim, yatırım tavsiyesi değildir. Sadece sizinle bilgi paylaşmak amacındayım. E, artı benden görsel anlamda çok büyük bir şey beklemeyin çünkü vaktim çok sınırlı. Ben sadece size önemli bilgileri sunup e, projeyle ilgili biraz bilgi sahibi olmanız için elimden geleni yapacağım. Proje çıkalı daha birkaç ay oldu. Binance'da çıktı biliyorsunuz. E, Binance'da Launchpad ve Launchpool'da çıkan tek proje olma özelliğine sahip. E, ciddi yatırımcılar arasında Binance'da var. Çok daha büyük tohum yatırım firmaları da projenin arkasında. Ekip inanılmaz bir şey. Yani anlata anlata bitiremem. Ee, bu Medium sayfasındaki güncellemeler, bunları tek tek geçmem çok zaman alır ama şöyle hızlıca bir geçeyim. Ee, borsalarda yayınlanmış. Önemsiz şeyleri atlayacağım, es geçeceğim. Kusura bakmayın. Çünkü videoyu kısa tutmak zorundayım. Ee, boğucu olmasın. Ee, birçok farklı kripto çeşitini e, listeleyebilecekleri bir teknoloji var. Sadece Ethereum veya tek bir platformda değil. Bu çok önemli bir özellik. Ee, güncellemeler sürekli geçiyor. Bu çok önemli. Ee, bu sentetik ürünler, e, petrol, altın e, gibi farklı e, sentetik ürünlerin e, tokenleşmiş, jetonlaşmış versiyonları da burada trade yapılacak. E, daha ne var? İşte güncellemeler, Binance Smart Chain'e geçmiş. Gördüğünüz gibi daha birkaç ay içerisinde şu yapılan güncellemeler bu projenin ne kadar ciddi bir proje olduğunu e, olduğu hususunda size bir bilgi vermiştir. Yani bu kadar hızlı güncelleme, bu arada Türkçe dili de dahil edilmiş e, projeye. Ekip inanılmaz bir ekip, çok kaliteli bir ekip. Onunla ilgili özellikle bir araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Yani sadece ekibi tanıdıktan sonra bile bu projenin uzun vadeli yatırımcısı olması ol, olmasını isteyecektir birçok arkadaş. Ee, çok büyük iddiaları var. Ee, dünyanın ilk e, tamamen merkeziyetsiz, gerçek borsa kalitesinde çok çok daha iyi özelliklere sahip, en azından manipülasyon ve spekülasyonlara kapalı ve tamamen topluluk tarafından yönetilecek bir proje olduğunu ve teknolojik olarak buna en yakın oldukları, en, en yakın olan projeyi yap, yaptıklarını ve yapacaklarını iddia ediyorlar. Proje daha çok yolun başında. Yani şimdi bu rakamlardan bu şu an beş, beş dolarlarda fiyat. Belki bir düzeltme olur çünkü çok hızlı bir yükselme oldu. Ben bir yirmi dolar gibi bir fiyattan girmiştim birkaç hafta önce. E, grupta da birkaç defa belirttim. Yani dikkatinizi çekmeye çalıştım. Proje çok hızlı yükseliyor. E, yalnız bu projenin nerede duracağı hiç belli değil. Çok çok ileriye gidebilir. Görüyorsunuz hala daha şu güncellemelere bakın. Hiç durmadan geçiyorum. Bu Medium sayfasıydı. Bu ana sitesi. Sitenin görünümü çok güzel. İçeriği çok güzel yapmışlar. Ben buradan hızlı hızlı geç, geçmek durumundayım. Detaylara inersek saatlerce çıkamayız bu projenin içerisinden.
Bu arada yatırımcılara bakıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi Binance, Pantera Hash, bu üçünü gördüğümüz zaman zaten diğerlerini okumamıza gerek yok. En büyük yatırımcıların ilgisini çekmiş ve yatırımını almış bir proje. Layer iki, e, ikinci seviye bir proje. Bu da şu anlama geliyor. Zaten burada da yazmış herhalde. Injective Chain is a fully decentralized sidechain layer network which serves layer two derivatives from trade. Yani bunun anlamı şu geliyor, şu, şu anlama geliyor basitçesi. Farklı platformlarla iletişim içerisinde olabilecek, daha hızlı olabilecek, çok daha ucuza. Zaten iddialarından, zaten sunduğu güzelliklerden bir tanesi de sıfır gaz ücreti. Yani yapacağınız hiçbir trade'de işle, gaz ücreti ödemeyeceksiniz. Ethereum kökenli projelerde yaptığınız gibi. Misal Uniswap bizi mahvediyor değil mi? O kadar para harcıyoruz. Bir şey satın almaya kalkıyoruz. Trafik olduğu zaman on dolar, yirmi dolar, hatta bazen yüz dolarlara çıkan gaz ücretleri var. Burada tamamen bedava olacağını söylüyorlar. İşte burada da yazmış zero gas fee. Unlimited market, sınırsız market, order book var. Şimdi bunları tek tek okumaya kalkarsak çok zaman alacak. Ee, ama siz aşağı yukarı neyin ne olduğunu biliyorsunuz. O kadar e, genel bilginiz var. Daha ne var? İşte herhangi bir şey, e, herhangi bir şeyde trade yapın diyor. İşte e, dediğim gibi sadece kriptolar değil, hisse senetlerini ve diğer varlıkları, değerli sınırlı varlıkları, altın gibi, e, petrol gibi, e, bütün bunları da burada trade yapabileceksiniz. Yield Farming'de çığır açacak yeni özelliklerden daha güvenli olduğundan bahsediyorlar. Yield Farming'i bilmeyen arkadaşlarınız YouTube'a yazarsa Yield Farming nedir diye Türkçe, bununla ilgili bilgi edinebilirler. Burada çok ileri bir, yeni bir reform niteliğinde yeni yeniliklerden bahsediyorlar. E, tamamen topluluk tarafından yönetileceğinden. Burada tabii ki de siz de biz de biliyoruz ki en çok kriptoya kim sahipse onun borusu ötüyor. Yapacak bir şey yok ama herkes kim yatırımcıysa kimse projenin kötü olmasını istemez arkadaşlar. İlla ki o projede, e, o projenin hayrı için karar vermek isteyeceklerdir. E, Bugün Nasdaq dahil gördüğünüz gibi en önemli e, medya kanallarında konusu geçmiş bir proje. İşte ben burada daha önce okuyordum Yield Farming ile ilgili biraz uzun bir makale. O yüzden detaylara girmeyeceğim. Ama çok gerçekten e, sizi tatmin edecek, e, hoşunuza gidecek özellikler, güncellemeler var. Burada e, tek bir yerde hızlı bir şekilde bir toplama yapmışlar. İşte ne diyor? Dünyanın universal, yani her şeye uyumlu DeFi protokolü, e, Ethereum ve Cosmos ekosisteminde, e, zaten Cosmos'ta olduğu zaman başka ekosistemlere de açılımını oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. E, Cross-chain e, trading platformu olduğunu söylüyor. E, trustless, yani bir kimseye güven duymaksızın e, Çok ucuz e, işlem ücret bedelleri olacağını söylüyor. Zaten gaz fee'leri bedava. E, projenin arkasında işte buradaki anahtar e, projenin, e, bu kelimenin Türkçesini unuttum. E, özellikleri diyelim şimdilik, geçelim. Kusura bakmayın. E, dediğimiz gibi sınırsız sınırsız market, cross-chain yield, e, yani diğer farklı platformlarla da birleşecek yield farming'i, onu kastetmiş herhalde. Sıfır gaz ücretleri, tamamen merkeziyetsiz ve çok iddialı bu merkeziyetsiz kısmında. Ben e, birkaç video seyretmiştim projeyle ilgili. Zaten o benim beni cezbetmişti. E, ilk trustless, e, tamamen merkeziyetsiz e, borsa, tamamen merkeziyetsiz order book. Order book'un merkeziyetsiz olması ne kadar önemli? Ee, özellikle kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlarımız bunun ne anlama geldiğini çok iyi bilir. Tamamen spekülasyondan ve e, manipülasyondan, manipülasyondan arınmış olacak. Merkeziyetsiz olmasının özelliği burada. Futures'lar aynı şekilde merkeziyetsiz olacak. Yani borsalarda ilgili çıkan üçkağıt haberlerini hepimiz çok iyi biliyoruz. Burada bütün bunlardan arınmış olacak. Arkadaşlar, geleceğin borsası merkeziyetsiz borsalar. Bunun herkes farkında. Binance da farkında. O yüzden bütün yatırımları kendileri açıklama yaptılar zaten. Biz e, merkezi borsayı merkeziyetsiz borsaya geçiş için bir araç olarak kullanıyoruz. Kesinlikle e, geleceğin borsaları merkeziyetsiz olacağını hepsi söylüyor zaten. Açık kaynak kod kullanmışlar. İşte e, topluluğun yönetici, yönetim, yöneteceğinden bahsetmişler. E, çok kaliteli bir ekip olduğu hususunda iddialılar. Bana göre de, bana, benim anladığım kadarıyla da öyle gerçekten. E, bu işe adanmış on kişilik bir ekipten oluşuyor e, yapımcı ekip. İşte burada yatırımcıları görüyorsunuz. Hash, Binance, Pantera Capital. Diğerleri de orta ölçekli küçük yatırımcılar diyemeyiz. Şimdiden e, sahip oldukları e, e, birleş, e, birleşik diğer projeler ve e, ortakları da hangi birinin ismini buradan bilmiyoruz ki. Kava, Wu, Ramp DeFi, Polkadot, Elrond, Moonbeam, Findora, Frontier hepsi birbirinden önemli projeler. Kripto dünyasında hepsi bilinen projeler. Burada tek benim için birazcık negatif diyebileceğim şey şu. Takım kendine yüzde yirmi ayırmış. Ama ben de onları suçlamıyorum. Ee, herhalde bu projeyi yaparken dünyanın en iyi projesini yaptıklarını yani öyle iddia ediyorlar. Bana da çok komik bir iddia gibi gelmiyor açıkçası.
Yaptıklarının da farkındalar. Belki de hayatlarını adayacaklar ama biraz çok aşırıya gitmişler. yüzde yirmi kendilerine ayırmışlar e, proje içerisinden. Ben bunu hoş görebilirim. O kadar iyi bir proje ki alın yüzde yirmi sizin olsun. Kalanı bize kalsın. Kimse e, elindeki kriptoları öyle dump yapacak kadar e, bu kadar ciddi bir projede elinden böyle çok şey uğruna çıkaracağını zannetmiyorum. Ufak menfaatler uğruna. Başlangıçta on beş milyonun biraz üzerinde bir e, kripto satışı oldu. Burası çok güzel arkadaşlar. Burasına hayran kaldım. Tam otuz dokuz aya bölmüşler e, kilitli kriptoların sa- salınımını. İnanılmaz bir şey. Yıllar sürecek bir süreç. E, yani üç buçuk yıldan fazla. Bu güzel bir şey. Demek ki yavaş yavaş salınım olacak. Birdenbire ani fiyatlar, fiyat düşüşleri olacağını zannetmiyorum. <sighs> Yol haritası bu, bu arkadaşlar. Yine bu detaylara hiç girmenin bir alemi yok. Bunlar hep teknik meseleler. İsteyen bunları araştırıp bulabilir. Ama bilmemiz gereken şey şu. iki bin yirminin ilk çeyreği. Uzatmalar olabilir. Belki ikinci çeyreği. Daha bu projenin bitmesine neredeyse bir buçuk iki yıl var diyelim. Ondan sonra da bir yaygınlaşma süreci olacak. Emin olun bu projenin reklamları için çok paralar harcanacak. Ee, stratejik satış dedikleri herhalde burada Binance falan o büyük şeyler olsa gerek. Ee, marketing için, reklam için çok büyük paralar harcayacağına ben kesinlikle inanıyorum. Onunla ilgili çok büyük detaylara karşılaşmadım henüz ama böylesine büyük bir projeyi öylesine e, kendine yakışır bir ağırlıkta marketing, promosyonlardan uzak tutacaklarını, esir, esirgeyeceklerine hiç aklım ermiyor. Neyse fazla e, detaya girmeden böyle kısa bir video yapmak istemiştim size arkadaşlar. Umarım e, yeterince bilgilendirici olmuştur. E, son bir şeyi daha göstermek istiyorum. Pardon. Projeni, projeyle ilgili şu an bugün beş yirmi dolarlara gelmişti. Bir düzeltme olabilir. Belki biraz beklemenizde fayda var. Hemen alın diyemem ama bu proje henüz yetmiş altı milyon dolarda. Yani ben bu projeyi bir milyar dolar gibi bir hacmi olan Uniswap'la bir tutamam veya başka bir şeyle bir tutamam. Benim piyasada beğendiğim hepiniz biliyorsunuz. Bir de Orion Protokol var. Zaten ortaklar bu. E, beraber çalışacaklar e, Orion Protokol'le. E, yani şu anki piyasa hacmi bunun çok düşük. Bu belki de ileriki yıllarda birkaç sene içerisinde on milyar doları bul-, bu-, bulabilecek bir proje. Yeter ki ekip söz verdiği gibi yol haritasında yapacağız dediği her şeyi tamamlasın. Ondan sonra benim bu projeye inancım sonsuz. Ee, kendi adıma söylüyorum. Ben yatırım tavsiyesi yapmıyorum. Ben anlatabildiğim şeyleri hızlı bir şekilde geçmeye çalıştım. Yoksa inanın bana on saatlik bir video yapmak lazım. Ne benim buna vaktim var ne de sizin bu kadar içeriği dinlemeye vaktiniz var. Ben sadece Ana e, şeylerin altını çizmek istedim. Büyük yatırımcılar çoktan arkasında. Büyük bir ekip, kaliteli bir proje, yapmaya çalıştıkları şey şu an piyasada olanın en iyisi ve hiç başarılmamış bir şey. Ee, ve daha yolun çok başında bir proje. Yani en başta kabataslak ben bir projeye ufak bir şey alıp yatırayım, yanına koyayım diyebileceğiniz, e, sizin için önemli olan ne kadar bilgi varsa böyle kompakt bir şekilde toplamaya çalıştım. Umarım bir faydası olmuştur. Bir şey daha söyleyeceğim. Staking de başlayacak yılbaşından sonra. Biliyorsunuz staking, yeni projelerde staking olduğu zaman piyasadan çok kripto çekimi oluyor. Staking'e koyuluyor. O zaman e, size e, e, benim geçmiş tecrübelerime dayanarak söyleyebilirim ki fiyat muhtemelen ikiye katlanacaktır. iki bin yirmi bir içerisinde bir de fiyat öngörüsünde bulunayım. Tabii ki de kimse bilemez, müneccim değiliz ama böyle hızlı yükselen bir projeden ben yirmi yirmi beş dolarları boğa rallisi olmamasını, olmayacaksa bile beklerim. Boğa rallisi olursa zaten yani çok spekülatif olur. Rakam vermek istemiyorum ama onun çok çok üstünde bir beklenti olacaktır o zaman. Çok büyük paralarla girmenize de gerek yok. Ee, bütçeniz ne kadar müsait ediyorsa alıp stake'ine koyarsınız, beklersiniz. Zamanı geldiği zaman ufak bir rakam bile koysanız size sermaye için güzel bir e, kazanç imkanı sunacaktır diye umuyorum. Kendim için de aynı şeyi umdum. Ben e, İngiliz, İngilizce'de bir söylem vardır. I put my money where my mouth is. Yani paramı ağzım neredeyse oraya koyarım. Size bu projeyi paylaşırken açık açık baştan söylüyorum. Gerçekten kendi bütçeme göre hatırı sayılır bir e, hatırı sayılır bir yatırım yaptım ben bu projeye. Ve şimdiden yaklaşık yirmi bin dolar kar etmiş durumdayım. E, ben bir yirmi gibi bir giriş yaptım. Ama eğer bugün bu projeyi bugün tanımış olsaydım emin olun beş dolardan da alacaktım. Ama ben bunu kendim için söylüyorum. Şu an size yapın demiyorum. Çok ciddi bir sıçrama yaptı. Hani bir düzeltme olur mu? Mantık bir düzeltme olması gerektiğini söylüyor. Ama olmayabilir. Çünkü acayip popüler şu an. Yani bir link, chain link olayı yaşayabiliriz. Yani bir parabolik bir yükselme sonrasında bir düşüş yaşayabiliriz. O zaman da hani yirmi dolar olmasa bile on on iki dolarları görüp tekrardan altı yedi dolarlara düşer mi diye düşünmeden edemiyorum. Yani bu kadar. Burası benim şahsi subjektif fikrimdi. Buraya katılmayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu sağlam bir bilgi olarak vermiyorum size. Sadece işte e, ne diyeyim? E, duygularımı diyeyim. Duygu ağırlıklı bir paylaşmış, paylaşım yapmış olayım bu son noktada. E, gerisini size bırakıyorum arkadaşlar. E, hayırlı olsun. İnşallah ilginizi çek-, çektiyse e, yatırım da yaparsanız, kazanırsanız da Allah hayırlı kazançlar nasip eylesin diyeyim. Videoya burada son, son vereyim. Teşekkürler.